Sevgili arkadaşım, rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrak, ulusumuzun bağımsızlık sembolüdür. Temsil edildiği her yerde bu kahraman ulusun gurur kaynağı olmuştur. Onu teslim aldığımız günden bugüne kadar gururla taşıdık. Sizin de bu kutsal emaneti koruyup yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi gururla sizlere teslim ediyoruz.
Sevgili arkadaşım, rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrağın ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza ve bu kutsal emaneti bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Sevgili arkadaşım, Bahçeşehir Kolejleri adıyla bütünleşmiş olan flamamız okulumuzun değişmez sembolüdür. Bugüne kadar temsil edildiği her törende gurur kaynağımız olmuştur. Bu emaneti okulumuzun adıyla birlikte yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi size gururla teslim ediyoruz.
Sevgili arkadaşım, Bahçeşehir Kolejleri adıyla bütünleşmiş olan flamamızın okulumuzun değişmez sembolü olduğunu yürekten inanıyor ve onunla gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza ve bizden sonraki sınıflara gururla devredeceğimize söz veriyoruz.